Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Mart ve bugün sizinle birlikte beraber padişah sarması yapacağız. Ve hadi o zaman geçelim. Bir bardak şimdi krem şanti koyacağız. Sonra dolaba ekleyeceğiz.
Bir su bardağı süt. Çırp bakalım.
Ve çok pratik. Bir su bardağı süt koyduk. Çok pratik. Sonra buzdolaba koyacağız. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi krem şantiye buzdolabına koyacağız ve birazcık soğuyacak. 2 yemek kaşığı da tereyağı. Birazcık erisin. 3 yemek kaşığı un. 1 1 2 ve bu da 3. Okey. Biz bunu tereyağı onu ve şimdi tereyağla onu karıştıralım. Tamam. Karıştırıyorum.
Koyuyoruz.
4 su bardağı süt.
2 ve 3. Ve bu da 4. Tamam. Bir kaşığı yemek toz şeker. 2 ve bu da 3. Bu da 4. Bu da 5. Tamam. Tencereyi sereyim o zaman. Yumurta sarısı. Bir de vanilya. 2 yemek kaşığı kakao ekleyeceğiz. Çok da güzel olacak. Hepsini de dökelim.
Bu tariften yorumlarınızı bekliyorum.
Evet arkadaşlar, neler kattık?
Evet arkadaşlar, biz neler kattık?
Ne?
4 bir bardak, bir su bardağı süt, 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı un,
4 su bardağı. 4 su bardağı 5 yemek.
5 yemek kaşığı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 100 gram tereyağı, vanilya. İşte bu kadardı.
Şimdi kaynayacak.
Şimdi bu kaynayacak. Gördüğünüz gibi kaynadı. Bakın 2 dakika kaynasın, tepsimize dökeceğiz. Ne güzel kaynıyor değil mi arkadaşlar? Ben de çok kakaoya bayılırım ben de. Ben çok seviyorum. Pudingleri sever misiniz? Çok tavsiye ederim. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi 2 dakika
Ve tepsimizi bir güzelce yaydık. Ve şimdi yağ sürdük. Hindistan cevizi ekliyorum. Hepsini her yere dökelim. Yavaştan olsun.
Pardon. Ve şimdi arkadaşlar pudingimizi yayacağız. Çok şifalı. Ve pudingimizi yaydık. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Böyle bir soğudu ve süreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Krem şantimizi de sürdük. Şöyle yaydık. Ve biz onu keseceğiz. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Ayaklarınıza sağlık, benim bu kadar izlediğiniz için de. Kalbimi kırmadınız. Padişahımız oldu ve şimdi mutlaka bir gece bekletin ve dolapta bir gece. Şimdi bize tatlısı oldu. Tadına bakacağım hemen.
Bizim yumuşak olduğu için böyle oldu. Tadı süper, mükemmel. Tavsiye ederim herkese. Bekliyorum, hoşça kalın. Afiyet olsun.